Ve Ekrem Karagüdekoğlu bizle beraber. Ee, on beş yılda iki bin adet cep telefonu. Niye bunları biriktiriyorsunuz Ekrem Bey?
Radyo televizyon tamiriyle başladım.
Öyle mi?
Evet, ondan sonra yani aynı hızı yakaladım yani. O ilk çıktığı zamanı yakaladım cep telefonunun. Cep telefonu tamiriyle devam etmeye başladım.
Hı hı.
Yani sonra belli bir aldıklarımı satamamaya başladım. Satamaya satamaya evet sonunda böyle bir şeye sahip olmuş oldum.
Siz telefon tamircisi misiniz?
Evet, cep telefonu teknik servis.
Cep telefonu teknik servisi ve bunları yıllarca, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet, şunu hatırladım ya.
doksan yedi, doksan yediden beri.
Bakın gösterin arkadaşlar. Şöyle telefonlarımız vardı ya. <laughs> Evet.
Evet.
doksan yediden beri yapıyorsunuz.
bin dokuz yüz doksan yediden beri, evet.
doksan yediden beri ve o tarihten beri e, biriktirdiğiniz cep telefonları var. Başka böyle bunlar sim kartlar nedir?
Evet.
Sim kartları da mı biriktiriyorsunuz?
Onlar da evet içinden çıkan, aldığımız telefonların içinden çıkanlar, daha sonra koleksiyonumuza para verip aldıklarımız, mesela o el, şeyde sadece orası üç bin liraya geçen bir
Hı hı. Eyvah. Peki ne yapacaksınız bu kadar telefonu? Yani nedir bunların?
ee, daha geliştirmek adına, daha böyle müzeye çevirmek, bunu e, insanlığa açmak için, yani halkımıza açmak için bel, belki değerlendirebilirim, satmayı da düşünebilirim fakat e, evet orada röportajımda da geçiyor, iki buçuk milyon euro fiyat etiketiyle bunların satışa sunulmuşluğu var.
E... Öyle mi? İki buçuk milyon euro mu istiyorsunuz bu iki bin telefona?
Yani
İki buçuk milyon euro.
evet.
Çok pahalı değil mi? Bilemedim.
Eğer ki bu bir Arap ülkesinde olsaydı, yani e, Katar'da Matar'da olsaydı hiç yoksa beş milyon eurodan çıkarttırmaya başlamanız gerekecekti ki e, biliyorsunuz ki yok araba koleksiyonu, yok saat koleksiyonu, yani bir tane te, bir tane arabaya bir milyon eurodan fazla, bir milyon dolardan fazla verenler var.
Öyle mi?
Burada iki binden fazla ve hepsinin
Telefon var. Bu iki binden fazla telefonun e, koleksiyon değeri iki buçuk milyon euro olarak e, biçmiş vaziyettesiniz.
bedava diyebiliriz, evet.
Güzel, inşallah biri alır bunu şey yapar. Peki bunları nerede saklıyorsunuz? Evinizde, e, ofisinizde mi? Bir dolabın içinde.
Evimde özel bir odamda saklıyorum, evet.
Evet. Bir görelim bakalım o görüntüleri de arkadaşlar. Evinde nasıl saklanıyor? Onları da görelim. Ekrem Karagüdekoğlu işte böyle evinde e, iki binin üzerinde telefonu yatak odasında.
Evet.
Çok güzel. İlginç. Eşiniz ne diyor bu duruma?
İsyan.
<laughs> İsyan değil mi? İki de kızınız var galiba.
İki tane de kızımız var, evet.
Ee, peki bunların radyasyonu falan filan yok mudur yatak odasında bu kadar?
Çalışmadığı sürece bunların radyasyonu olmaz.
Öyle mi?
Tabii.
Hayır, çünkü yatak odasında iki bin telefonla birden yatmak şey, ne bileyim biraz enteresan geldi.
Önce çalışmaları lazım tabii. Tabii ya, şeyde mısır patlağı gibi bu böyle patır patır patlaması lazım ki çalışmadığı zaman evet bunların herhangi bir zararı yok.
He, radyasyon falan herhangi bir uyurken e, zarar yok.
Yok yok.
Kızlarınız ne diyor? Buna iki tane kızınız var, Allah bağışlasın.
Ya e, Onlar da şaşkın bu ara. Ee, en büyük kızım e, koleksiyoncu, büyük koleksiyoncu Ekrem Karagüdekoğlu'nun kızıyım falan diyerekten dolaşırken, evet.
Ha.
Ee, ufak kızım hala orada pembe telefonları, baba bunu ben kullanabilir miyim, bu en sevdiğimdi falan diyerekten alıp evin içinde dolaşıyor.
Bunlar işte çalışan var mı hala? Ya öyle mi?
Onlar içinde çalışan var tabii ki. Mesela şu size özellikle getirdiğim telefonlardan bir tanesi. Matrix filmi için özel tasarlandı bu. Evet.
Vay, güzelmiş gerçekten.
Matrix.
Ha. Nereden aldınız bunu peki? Filmde kullanılan telefon mu bu?
Evet, filmde kullanılan telefon o Amerika'dan geldi.
Matrix için kullanılan, Amerika'dan gelen bir telefon bu.
Evet. Hı hı.
İyiymiş valla. Bu çalışmıyor herhalde değil mi? Bu şey.
Çalışıyor. Ha, burada çalışmıyor.
Öyle mi?
Sim kart e, yok bunlarda. Bunlar sim kartsız.
Ha.
Direkt hafızaya işlenmiş şeyler.
Şeyden doksanların başından bu cep telefonu doksan üç, doksanların başında bu cep telefonu hayatımıza girdiğinde e, gerçekten şöyle telefonlar falan, ya bu tabii araç telefonu galiba değil mi bu?
Numaralar. bin dokuz yüz doksan üç. Evet. Evet.
Ya da
N M T, N M T sistem, evet, sim kartsızdı. Yani cep telefonundan önce bunlar vardı. Bundan sonra büyük çanta gibi araç telefonları. Onlardan önce sizin önünüzde mi?
şu, ha bunlar,
Ee, heh, bunlar. Çağrı cihazları, bunları siz bilirsiniz.
evet şu çağrı cihazı benim vardı biliyor musun bu çağrı cihazından? Ve dünyanın en ilkel,
Santralı arıyorsunuz, sıra bekliyorsunuz. Sıra bekledikten sonra e, size sıra geliyor, diyorsunuz ki ben şu e, çağrı cihazına şu mesajı yazdıracağım diyorsunuz. Çağrı cihazına mesaj gidiyor. Gittikten sonra koşa koşa bir bakkal dükkanı veya ankesörlü telefon buluyorsunuz.
öyle mi yapıyorduk?
Ondan sonra patronları arıyorsunuz.
Öyle yapmıyorduk ya.
Öyle öyle.
Buradan yazılmıyor muydu? Yok.
Buradan üzgünüm. <laughs>
Öyle mi? <laughs> Tuşları da yaptın.
Yani bu, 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 bu mesajı alan kişinin tek şansı, evet, yarış başlıyordu onun için. Çağ, şeyde, e, ankesörlü bir telefon veya bir bakkal dükkanı arıyordu.
Ve şuradan e, yazı şey mesaj gelirdi, böyle akardı değil mi mesaj?
Hı hı.
Bip bip diye ses gelirdi.
Evet.
Buradan mesaj akardı. E, ben Cengiz, beni ara ya da neredesin?
Aynen, ay, aynen öyle.
Hayatım nerede kaldın? Yemek soğudu.
Evet, aynen öyle.
Neyse. Artık. Vallahi enteresan, evet ya. Şu, şu vardı ya. Bundan vardı benim. Bak bu telefondan vardı. Şu telefondan e, çoğumuzda var. Yok bu, bu da vardı evet.
Arkada düğmesine basarsak e, kullanmaya kullanmaya unutmuşsunuz.
Böyle. Evet, arkada düğmesine mi basıyorduk bunu?
Mandalı.
Ha, şuna basıyorduk. Evet doğru. Aynen bakın. Çat. <laughs> Vallahi tam nostaljik. Peki mesela şunlar nedir? Ses kayıt cihazı mı? Aa, bunlar da telefondu.
Bunlar telefon. Onun da e, kapağını orada çektiğiniz zaman evet. Şu an açılı telefon, şu an kapandı.
Neler yapmışlar ya.
Bu kadar portatif.
Yani ama
Diğeri yine yandan çevirerekten sustalı bir, evet, bıçak gibi.
bunu ha şöyle açılıyordu. Tık. Evet bunu da hatırlıyorum.
Evet.
Bunu da hatırlıyorum.
<laughs> Süpersiniz.
Evet. Bunu da hatırlıyorum. Tık.
Evet.
Evet.
Kitle itibariyle zaten sizin görmemiş olma ihtimaliniz sıfır.
Evet evet bunların çoğunu e, şey yapıyorum, hatırlıyorum bu telefonların. Ama tabii ki mesela başka bir koleksiyoner merakınız var mı?
He, başka bir şey biriktiriyor musunuz mesela?
Ee, yaptığım yaptığım sim kart var, e, ankesörlü telefon kartları var, para koleksiyonum var.
Sim kart ve cep telefonları dışında.
Onun dışında başka başka şeylerde yani karınca gibi oldum diyebilirim ya.
Ha, güzel.
Bulduğumu topluyorum ya. Öyle bir...
Şuna bak, bunu da hatırlıyorum.
Bu yeni bir yeni bir telefondur.
Evet, bu, bu yakın tarihli zaten.
Çin halkı için, Çin halkı için özel üretildi. Jackie Chan için tasarlandı o telefon.
Bu mu?
Evet, Çin'de üç bin Çin'de üç bin iki yüz on dolara satışa sunuldu.
Ama Türkçe'de de vardı sanki bundan. He? Ya da benzeri var. Kaç lira?
üç bin iki yüz on dolara Çin'de satışa sunuldu. Jackie Chan özel tasarımı.
Vay, iyiymiş. Bakın Jackie Chan özel tasarım. Burada da bu uydu telefonlar artık.
Evet.
Değil mi? Bunlar şeyde, araçta falan şey olurdu. Uyduya bağlanarak e, konuşurduk.
Rahatlıkla rahatlıkla bir adamı devre dışı bırakabilirsiniz onunla.
Peki şu ne? Şu ne? Şu ne?
Bu ee, cik, test cik.
Bu nedir mesela? Ne demek o?
Telefonlarımız servise gittiği zaman, telefonlarımız servise gittiği zaman anakartı alınır, bu şekilde buraya oturtulur. Burası zaten sürekli sabittir böyle. Anakart buraya oturtulur. Buradan bilgisayara bağlanır ve bilgisayarda telefonun sorunu, çalışma düzeni evet kontrol edilir.
Ha.
Isınma var mı, sorun var mı?
Hala kullanılan bir aparat mı bu?
Bitti.
Bitti değil mi? Bu da eski yani.
Evet, bitti.
Bu da artık.
Eskide kaldı.
Bu da e, Ekrem Bey'in arşivine girmiş vaziyette. Bakayım başka ilginç o hatırladığım telefonlardan neler var.
Bunlar evet elit elit sınıf olarak zamanının pahalı cihazları tabii.
Evet, bunlar zamanında. En pahalı telefon hangisi burada derken en pahalıyı ben kırıyordum galiba.
Canınız sağ olsun ya.
<laughs> Ha, en pahalı telefon hangisi burada?
Yani daha, daha ne olur bin dokuz yüz doksan dokuz tane kalır evde.
Değil mi?
Tabii.
Ee, hangisi en pahalı telefon burada?
En pahalısı şu e, hala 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 evet meşhur marka.
O zaten meşhur marka değil mi? Değil mi?
Hala bu telefon iki bin dolar civarı satılıyor.
Hmm. Evet evet.
Yani yok satıyor. Piyasada da yok zaten, kalmadı bunlardan.
Bir ara e, yeniden böyle nostalji e, şey telefonlar çıkartıyordu ünlü markalara.
Mesela bu prototip bir cihazdır.
Bu nedir?
Ee, burada proto yazar.
Hı hı.
Bu piyasaya sürülmemiş, piyasaya sürülmemiş e, deneme telefonları. Bazıları piyasaya sürülüyor, bazıları e, yarı yolda, yarı yolda ele, eleniyor.
Prototip olarak kalıyor. Ama bunu iyi ki iyi ki gerçekten de telefonu e, piyasaya sürmemişler. Bir bakın arkadaşlar. Ya bunu tele, e, piyasaya sürselerdi nasıl kullanırdık? Ya Atari cihazı gibi.
Hayır, dokuma, dokunmatik.
Ha, buradan böyle.
Evet.
Evet. Aynen oyun konsolu falan gibi böyle baksana.
Yani yarı, yarı tablet diyebiliriz, evet.
Dokunmatik. Aynen bunu ama iyi ki sürmemişler. Güzel bir şey değil bu. <laughs> Gerçekten güzel bir şey.
Bu mesela yine hayat kurtaran cihazlardan bir tanesi. Mesela bunda binalara girerseniz binalarda sıfır, bir anda kapsam dışı kalırsınız. Fakat okyanusta, dağda, denizde herhangi bir yerde kesintisiz iletişim sağlayan cihazlardan birisi uydu telefonu.
Ya uydusu ama bu antenle tabii ki sağlasın artık. Koca bir anteni ve koca bir telefon.
Yani evet. Evet.
Evet. Ve burada mesela koleksiyonda ilginç şeyler de var. İlk Türk telefonu da var değil mi?
Evet, Türkiye'mizin, Türkiye'mizin, Türkiye kesinlikle marka, markaya girmiyor.
Markaya girmediği için çok rahat gösterebilirim. Aselsan'ın.
Aselsan milli gururumuz. Zaten bunun zaten reklamını yapmayacaksak
Evet.
<laughs> Değil mi yani?
Kapatalım televizyonlara gidelim. <laughs> Ee, Aselsan bin dokuz yüz on dokuz ve Aselsan bin dokuz yüz yirmi Türkiye'mizin ilk cep telefonu girişimi, evet.
Evet. Bunlar ilk telefonlarımız mı bizim Türk telefonu? Şu an zaten üretmiyor galiba bildiğim kadarıyla. Uydu telefonları falan üretiyor. Değil mi?
bin dokuz yüz doksan, tabii iki bini görmedi maalesef.
Yani marka olarak ürettiği bir şey değil yani.
bin dokuz yüz doksan dokuzda sonlandı üretimler.
Ne kadar kötü. Keşke yani devam etseydi mesela.
Keşke devam etseydi.
Bugün hani gerçekten de e, dünyada hani işte büyük marka, Amerikan markası var, Çin markası var, Kore markası var ve büyük bir teknoloji savaşları yaşanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Keşke hani şu telefonlar ve gayet de güzelmiş.
Kesinlikle. Harika telefonlardı ama evet.
Yani Türk, ilk Türk telefonları doksanların başı. Pardon, kaç dediniz? doksan, iki bini görmedi, doksanları evet.
iki bini görmedi. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz.
Yani ilk Türk telefonu üretilen ilk Türk telefonları ama ne yazık ki iki binleri görmemiş.
Evet.
Keşke şunları üretmeye devam etseydi e, milli gururumuz Aselsan e, ve e, belki Türk e, Türkiye'de
Keşke olsaydı ama bu da gerçekten en büyük üzüntülerimizden birisi. Şimdi Aselsan kullanıyorduk yani.
vallahi şimdi öyle e, gene iyi bir iki tane e, Türk markası var telefon ama e, o zamanlar yol almış olsaydık belki bugün bambaşka bir hale gelmiş olacaktık belki de.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bu arada bu arada benim telefon kaynamasın senin.
Mesela şimdi şu, <laughs> ee, şu mesela e, şöyle kutusuyla markaya reklama girmesin diyerekten çıkartmadım kutusunu.
<laughs>
Koymadım buraya. Bu Ahmet Nazif Zorlu'nun belki bile hatırlamadığı, yani ithal ettiğini veya kendisi e, üretim anlaşması, bir markayla üretim anlaşması.
Hı hı.
Bunun kendi getirdiğini bile hatırlamıyordur. Sıfır olarak zaten unutmuştur bunu çoktan. Sıfır olarak bu da koleksiyonumuzda var, evet.
E, kendi kişisel telefonu mu Ahmet Nazif Zorlu'nun?
İthalatı.
Ha, ithalatı anladım.
Evet.
Kendi markasını.
Yani şu an markası, şu an hala milli diyerekten telaffuz etmeyeceğim onu. Ee, kendi markası o zamanki ilk telefonu.
Hı hı. Anladım. İthal ettiği ilk telefon olarak.
Evet.
Güzelmiş vallahi. Koleksiyon zenginmiş. Tebrik ediyorum Ekrem Bey sizi. Vallahi ilginç bir e, koleksiyon.
Ben teşekkür ederim. Yine yine burada e, Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün, yani son Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün e, başbakanken kullandığı, devlet tarafından ona tahsis edilmiş telefon.
Hı hı. Ha.
Evet.
Evet, Abdullah Gül Başbakan yazıyor gerçekten.
Evet.
Bakın. Nereden geldi peki bu sana?
Ya e,
Sayın Gül'ün telefonu ne arıyor sizde? Nasıl geldi yani?
bir sürü farklı farklı topladığınız zaten öğrendikleri zaman böyle karınca gibi millet toplayan getiriyor, toplayan getiriyor.
Ha.
Abi bu para eder mi, bu para eder mi? Birisi getirmişti. Bir tane genç bir arkadaş getirmişti. Abi dedi bu işine yarar mı? Baktım Abdullah Gül yazıyor.
E peki belki kendi yazdı.
Sayın Abdullah Gül'ün ismini görünce değil.
Ha. Çünkü bak diyorsun.
Ee, dedim ki dedim ki olabilir dedim ya. Ondan sonra o da bıraktı gitti güzel bir makul bir rakama.
Ha.
Ben de koleksiyonumun baş köşesine bunu koydum, evet.
Dolayısıyla eğer elinizde var ise böyle ilginç telefonlar, değil mi? Eski telefonlar, kıymetli telefonlar size getirdiklerinde siz para karşılığı alıyorsunuz anladığım kadarıyla onu da.
Olabilir, olabilir. Parayla da aldığımız oluyor, evet tabii ki.
Makul bir makul bir şey çünkü e, iyi koleksiyonerler ucuza almaları lazım.
Hı hı.
Değil mi?
Yani ucuz olan oluyor, pahalı olan oluyor, evet.
<laughs> Diziler... Dizilerden peki arayan oluyor mu size bu tür telefonları falan mesela tarih dönem dizileri falan, hani doksanlarda geçen bir dizide?
İçeride dizisi bizim verdiğimiz telefonlarla çevrildi.
Dur bunu da kırmayalım da.
Ondan sonra kod adı Reaksiyon.
Bu telefondan bende de vardı. Abdullah Bey'in telefonunun aynısı. Çoğumuzda var zaten o dönem.
Evet.
Evet. Hı hı.
Çok özür dilerim, yardımcı olayım. İçeride dizisi, İçeride dizisi bizim verdiğimiz telefonlarla çevrildi.
Nereden? İçeriden aradılar. Tamam.
Onun dışında kod adı Reaksiyon. Onun dışında Paramparça. En son e, bizim için şampiyon Bold Pilot. Şimdi hala bir e, dizi vardı, çekiliyor. İsmi aklıma gelmedi. Hiç yoksa e, mesela Beyazıt Öztürk'ün ilk ilk şeyde e, yılan oyununu oynadım dediği telefon yine evet bir operatör reklamlarında.
Hı hı. Bu mu? <laughs> Beyaz.
Eğer ki bir operatör reklamları yapabilirsek, yani onlardan da birisi şey yaparsa sponsorluk mu sponsorluk falan gibi koleksiyonu daha böyle şu an Türkiye'nin bir numarası, o zaman dünyanın bir numarası yapabilme durumumuz söz konusu olur.
Evet. Evet. Peki. Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. E, kolaylıklar diliyorum ve inşallah bunu daha iyi e, değerlendirirsiniz bu ilginç koleksiyonu diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve e, hemen e, Devlet Bahçeli'ye gideceğiz. Grup toplantısında konuşuyor. Onu dinleyelim, sonra e, burada olacağız.